Tamam, tamam, dur, ben apoya da söyleyeyim, sorayım.
Aradan yaptım.
İsmim Mehmet, Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapmaktayım. Garova Tarım Park'ta bizim yaklaşık 10.000 adet lavantamız mevcut. Bu sene 3. yılına giren lavantalarımızın hasatına bugün başlamış bulunmaktayız. Elle hasat yapıyoruz çünkü 4. yılına girmeden önce bunlar makineyle hasata uygun değiller. Oraklarla ve el bağ makaslarıyla hasatımızı gerçekleştiriyoruz. Hasatını yaptığımız lavantalarımızı Garova Tarım Park içerisinde bulunan distilasyon ünitemizde yağ ve suyunu, hidrosolünü elde etmeyi planlıyoruz. Yağını ve suyunu çıkartma işlemlerini gerçekleştirdikten sonra bu sene sonunda hasatımızdan yaklaşık 40 litre lavanta yağı elde etmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda yaklaşık 700 litre de lavanta hidrosolü elde etmeyi planlıyoruz. Bölgemizde birçok lavanta üreticisi de mevcut. Biz bunlara teknik danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Ki amacımız bu bölgede tıbbi aromatik bitkilerin yetiştiriciliğine uygun olmasını ve bu bölgede daha çok yaygınlaşmasını istiyoruz. Çünkü özellikle lavanta kolonyadan tutun, kozmetik sektörde, şampuanlarda, deodorantlarda ve birçok sektörde yağı ve hidrosolü aktif olarak kullanılmakta. Bunları da üreticilerimize daha çok yaygınlaştırarak onlara katma değerli ürünleri elde etmeleri için elimizden geleni yapıyoruz.